Merhaba de.
Turan kaçırma elinden ha. Turan elinden kaçırma. Turan kaçırma.
Hadi bırakma. Kapatın kanadı bunu. Kapatın hadi.
Eller yukarı.
Kapatın.
Baba elini yukarı elleri yukarı kaldırman lazım.
Kapatın hadi kapatın.
Böyle yapman lazım.
Lan elin, elin bu da ya.
Böyle yap. <laughs>
Böyle şaka yapılır mı ya? Müdür dayıcı burada yapılır ya lan.
Baba nereye gidiyor bu? Nereye gidiyor baba bu?
Şimdi korkmayın galiba. Bir antikacı şeyle yakala.
<laughs> Düşeceksin şimdi. Yere yatıyoruz mu şu an?
Yatıyoruz. Müdürcü.
<laughs> Sen mi yat dedin?
Ben yattım. Akşam siz dediniz ya. Ben de canı hemen canlı yayın aldım.
Facebook'tan mı? Video mu aldın, canlı yayına mı?
Canlı yayın.
Sen nerede? Sen canlı yayın yapıyorsun değil mi hala?
Ya açamadım.
Korkudan. Orada ateş etseydin erkekler. Şeyler salsaydı böyle. <laughs> Kafana yazıcık. Kafana aşağıdan ha. Tamam mı? Bitti mi?
Gitmedi. Ulan bir de dedim ben aşağı eğili yere. Kamera mı çekiyor mu?
Ama niye korktun ya? Bir, aynı şeyi bir daha yaptık.
Ya asapsız konuşsuz ya da. Acaba acaba dedim ben gerçek mi acaba dedim ben ya. Ulan bir de üstüme üstüme geliyor da.
Ben sen telefonla ne diye zannediyorsun?
Değil, telefonun ne işi var? Altına girdim dedim. Bora dokanmazsan elimle vurdum.
Bana yap diyor.
Dedim ben bu şimdi ilaç alacak bana.
Telefonu
İlaç mı çalacak?
İla, ilaç ilaç var benim oldu.
Ama bir gün önce seni kandırdığımız şeyi inandın mı?
İnandım mı? İnandırdılar beni.
Mermi atmamış ama iyisin bak.
Nereden atıyor?
Atar.
Allah Allah.
Yok yok müdür yok.
Baksana çıldırdı şu an.
Vay Hasan Hocam ya ben vay bunu bu Karadayım dedi.
Aa, işte dedem çatıda ya, dedemin yanına gönder.
Ulan yarın
Oğlum adam düşer bir de.
Ay doğru çatıda.
Düşer düşer.
yarın Karadaygil var ya. Bu, bu da yaparken Karadaygil'in yanına yapın. Ama geçer.
Ne şimdi?
He?
Niye çekiyor?
Kendi bokanın altına yatıyor. <laughs> Amca niye açıkta bırakıyor?
Müdürün yanına bir yatmayın.
Vuracaklardı onu.
<laughs>
Aynı bu şekilde duruyor. Şöyle. Ömer.
Şakadan oradan bir şey gel oldu.
Çök çök diyor.
Bir de video alıyor. Video aldın mı cihaza?
Aldım.
Niye?
<laughs> Bir de video alıyor.
Niye?
Canlı yayın aldım.
<laughs>
Sıkıntı yok amca. İyisin.
Niye vuruyorsun cihaza?
İyisin.
Yok yok ben de alışkınım
Elini mi kesti?
Kesmem kesmem.
Ha, elini
onlara.
Öyle.
cebine.
Ben ben dükkan vardı da satardım böyle
Ay orada kandı düştü.
Hmm.
kumandalı şeyleri. Arabalar durardı öyle o zaman pek şey değildi. <laughs> Arabanın önüne <laughs> gider adam.
Ne düşündün sen görünce? Ne düşündün?
Ben herhalde kumandalı bu dedim ben.
Hmm.
Yani.
İyisin baba, sıkıntı yok. Bir yere bir şey yemedin değil mi kurşun?
Bu da